Merhaba. dört nokta altı milyar yıl ne kadar uzundur? Eğer saniyede bir sayı söyleyecek olsak ve hiç uyumadan yedi yirmi dört devam etsek dört nokta altı milyar yıla ulaşmamız iki insan ömrü, yani yüz elli yıl sürüyor. Haydi gelin dünyanın doğumundan günümüze jeolojik zamanlara bir bakalım. Başlıyoruz. İnsanın bebeklik, çocukluk, gençlik, orta yaşlılık, yaşlılık gibi dönemleri var değil mi? Dünyamızın da bir takım dönemleri var. Bunlara jeolojik zamanlar diyoruz. Jeolojik zamanlar. Bu jeolojik zamanları kabaca, bunlar kendi içlerinde bölümlere, zamanlara ayrılıyor ama lise müfredatında buna gerek yok. Kabaca dörde ayırıyoruz. Prekambriyen dört milyar yıldan uzun sürmüş bir dönemden bahsediyoruz. dört milyar yıldan uzun sürmüş bir dönem. Sonra birinci jeolojik zaman geliyor. Paleozoik. Paleozoik. Ardından Mesozoik geliyor. Ardından Senozoik geliyor ki bu zamanın içerisindeyiz. Bu zamanda alt dilimlere ayrılıyor. Biz onu tersiyer ve kuaterner olarak ikiye ayırıp inceleyeceğiz. Tersiyer ve kuaterner. Öncelikle daha evvelki derslerde de söyledim. Dünyanın geçmişi hakkında bize bilgiler veren şeyler kayaçlar. Bu kayaçların yapısı, tabakalar, onların uzanış biçimleri, fosiller çok önemli. Bunlar bize dünyamızın geçmişi hakkında fikirler veriyorlar. Biz bütün bunlardan yola çıkarak dünyamız dört nokta altı milyar yıl yaşındadır. İşte, e, çeşitli zamanlara ayrılmıştır, jeolojik zamanlar gibi kavramları ortaya koyuyoruz. Gelelim Prekambriyen, yani ilkel zaman, ilkel devir dediğimiz şeyle başlayalım. Bu dönem dünyanın en uzun dönemi. İnanılmaz uzun bir dönemden bahsediyoruz. dört milyar yılı aşkın bir süre var burada. Mesela daha evvelki derslerde bahsettiğim o yaşlı kayaç var ya, Acasta Gnaiss'ı, Kanada'da bulunan, bu döneme ait en yaşlı kayaçlar.
Kıta ve okyanus çekirdeklerinin oluşumu da bu döneme ait. Mesela Kanada, Sibirya gibi kıta çekirdekleri. İlk tek hücreli canlılar bu dönemde ortaya çıkıyor. Atmosfer de yine bu dönemde oluşuyor arkadaşlar. Bu dönem çok önemli. Dünyamızın o lav halden hafif yavaş yavaş katılaşması, okyanusların ortaya çıkması, atmosferin ortaya çıkması, ilk canlıların ortaya çıkması. İzleyelim lütfen.
Deniz suyu dünyanın kabuğundaki çatlaklardan aşağı sızdı. Sıcaklığı arttı ve bu süreçte mineral ve gaz topladı. Okyanustan fışkıran bu kuleleri inşa eden onun etkili karışımı. Buna göktaşlarındaki bütün mineralleri ve kimyasalları ekleyin ve su bir kimyasal çorba haline geldi. Nasıl ve ne zaman olduğunu bilmek imkansız. Ama bir şekilde bu kimyasallar bir araya gelip hayat yarattılar. Şimdi su mikroskobik organizmalarla dolu. Bu tek hücreli bakteriler dünyadaki en erken yaşam formları.
Arkadaşlar bu arada ben canlıların tesadüfen oluştuğunu düşünmüyorum. Böyle bir canlının tesadüfen oluşmasını imkansız buluyorum. Evrimsel sürecin olduğunu düşünüyorum fakat bir sebep sonuç ilişkisi içerisinde olduğunu düşünüyorum. Böyle bir canlı olabilir mi? Düşünsenize. İnanılmaz akıllı. Arkadaşlar gelelim Paleozoik'e. Paleozoik'te buna birinci jeolojik zaman diyoruz. beş yüz kırk beş milyon yıl evvel başlıyor ve iki yüz elli bir milyon yıl evvele kadar devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Bu dönemde sürüngenler, balıklar ve kara bitkileri ortaya çıkıyor. İlk ağaçlar ve çok sık ormanlar oluşuyor. Dev ormanlar. Hersinyen ve Kaledoniyen kıvrımları oluşuyor. Apalaş, Ural, İskoçya ve İskandinav kıvrım dağları oluşuyor. Bunlara işte Kaledoniyen ve Hersinyen sıra dağları deniyor. Pangea yani süper kıta oluşuyor. Süper kıta oluşuyor. Taş kömürü yatakları oluşuyor. Bu taş kömürü yataklarının oluşması dev ağaçların ve sık ormanların ölerek Bugünkü bu karbon yakıt olan taş kömürünü meydana getiriyor ve bu devrin adına da karbonifer, yani Paleozoik'in içerisinde bir karbonifer devri var. Bu devirde de taş kömürü yatakları oluşuyor.
Engellenemez olarak hayat varsa ölüm de var. O kadar ölü bitki var ki yığılıyor ve yoğun ıslak tabakalarda çürüyor. Milyonlarca yılı aşkın süre sonra kayalar bu tabakaları örtecek. Dünyanın merkezinden gelen sıcaklık ve üzerlerindeki kayaların basıncı bu ölü bitki tabakalarını kömür yataklarına dönüştürecek. Bugün evimizi ısıtmak ve elektrik santrallerimiz için her yaktığımız kömür üç yüz milyon yıl önce ölen bitkilerden meydana geldi.
İnsanın taş kömürüne büyük saygı duyası geliyor değil mi? Taş kömürü üç yüz milyon yıl yaşında. Bugün gördüğümüz taş kömürü. Evet. Şimdi geliyoruz Mezozoik'e. Mezozoik ikinci jeolojik zaman olarak isimlendiriliyor ve iki yüz elli bir milyon yıl evvelden başlıyor, altmış beş milyon yıl evvele kadar devam ediyor. Bu dönemde ilk memeliler ve kuşlar ortaya çıkıyor. Dinozorlar, işte o fantastik canlılar var ya, o fantastik canlılar bu dönemin hakim canlıları. Dünyanın tek hakimi onlar. Hakimi onlar. Pangea ikiye ayrılıyor. Lavrasya ve Gondwana olarak iki ayrı kıtanın olduğunu görüyoruz. Lavrasya ve Gondwana olarak iki ayrı kıta. Tetis Denizi oluşuyor ve bu Tetis Denizi'nin tabanında tortullaşmalar meydana geliyor. Bu Tetis Denizi şu yüzden önemli. Bu dersimizden sonra Türkiye'nin oluşum sürecine bakacağız. Orada Tetis Denizi'ni tekrar anmış olacağız. Tamam. Jura. Jura diye bu dönemin içerisinde bir dönem var. Jurassic Park var ya, hani dinozorların oynadığı o film Jurassic Park. Buradan geliyor olmasın bunun adı. Tamam.
Dünyanın kabuğu burada inceliyor. Lav salıyor, depremlerle sallanıyor, sanki görünmez bir güçle esnetiliyor gibi. Aynı şey Kuzey Amerika'nın doğu kıyısı olacak yer boyunca da oluyor.
Dünyanın plakaları gene hareket ediyor. yüz doksan milyon yıl önce süper kıta Pangea kırılıyor. Çok geniş bir tabaka kırılıyor.
Evet arkadaşlar, gelelim üçüncü jeolojik zaman Senozoik'e. Bizim grafiklerimizde siz bunu üçüncü ve dördüncü jeolojik zaman olarak görüyorsunuz ama böyle değil. Bir Senozoik var, altmış beş milyon yıl evvelden başlıyor ve halen daha devam ediyor. Biz bunu grafikte tersiyer ve kuaterner olarak, yani üç ve dört olarak görüyoruz ama bu üçüncü jeolojik zaman Senozoik. Gelelim bu dönemin özelliklerine. Tersiyerin özellikleriyle başlamak istiyorum. Tersiyerde bugünkü bitki ve hayvan topluluklarının ortaya çıktığını görüyoruz. Levha hareketleri hızlandığı için Alp Dağları, Himalayalar, Kayalık Dağları, Ant Dağları, Atlas Dağları oluşuyor. Hint Okyanusu oluşuyor. Lignit, petrol, bor ve tuz yataklarının dünyanın çeşitli bölgelerinde oluştuğunu görüyoruz. Bu dönemde arkadaşlar volkanizma inanılmaz şiddetli. Hatta bir teoriye göre e, dinozorların sonunu getiren olaylardan birisi bu şiddetli volkanizma. Çünkü o kadar çok volkan harekete geçiyor ve gökyüzünü dumanlar kaplıyor ki güneş ışığı yeryüzüne ulaşamıyor. Ulaşamayınca bitkiler yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor ve otçul olan, beslenemeyen dinozorlar ve diğer hayvanlar var. Diğer taraftan etçiller de e, böyle bir süreç yaşanıyor. Etçiller de onları yemesi gerekiyor. Bu süreç dinozorların sonunu getiriyor. Böyle bir teori de var ama şunu bilmenizi istiyorum, tersiyerde çok şiddetli volkanizma yaşanıyor. Gelelim kuaternere. Kuaterneri biz Pleistosen ve Holosen olarak ikiye ayırıyoruz. Şu anda Holosen, yani Kuaterner'in Holosen dönemi içerisindeyiz. Bu dönemde kıtalar bugünkü görünümünü alıyor.
Bugün haritaya bakıyorsunuz ya, bugünkü görünümün bu dönemde ortaya çıktığını görüyoruz. İnsan yeryüzünün artık efendisi olarak ortaya çıkıyor. Buzul devirleri başlıyor ve bitiyor. Defalarca dünyamız küresel soğuma ve küresel ısınma dönemleri yaşadı. Buzul devri bitti. En son buzul devri. Şu an küresel ısınma dönemini tekrar yaşıyoruz ama bunda insanın rolü biraz daha fazla gibi. Yani dünyamızda buzul devirleri ve küresel ısınma devirleri sürekli yaşandı. Günümüzdeki iklimler ortaya çıktı. Günümüzdeki iklimler ortaya çıktı. Tamam. Jeolojik zamanlar konusuna kısaca baktık. Elbette ki anlatılacak o kadar çok şey var ki konu çok uzun ama hem e, müfredatın aldığı kısmıyla hem de kısa ve öz tutmak amacıyla şimdilik bu kadar. Dersimizi dinleyen, buraya kadar sabreden herkese kocaman bir alkış. Hoşça kalın, görüşmek üzere.